Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem arkadaşlar, bu akşamki hadis sohbetlerimize hoş geldiniz. yirmi üçüncüsünü gerçekleştireceğimiz hadis sohbetlerimizin, sohbetimizin bugünkü bölümünde canlı yayında sizlerle beraberiz. Bu akşam zekatın fazileti konusunu konuşalım diyorum. Değerli dostlar, zekat ibadeti İslam'ın beş rüknünden birisidir. Beş şartından, beş farzından birisidir. Mali ibadetlerin başında gelir ki namazla beraber seksen küsur yerde zikredilir. Hicretin ikinci senesinde farz kılınmıştır. Mali gücü yerinde olan Müslümanlara farzdır. Efendim, e, Kur'an-ı Kerim'de çok sık zikredilir, zikredilir bu zekat konusu. Mesela daha çok şu formda geçer. Ve akimus salate ve atuz zekah. Namazı kılın, zekatı verin. Namazı kılın, zekatı verin. Yani namazla zekat ayrılmaz bir parça gibi. Namazı kıldığı halde mali gücü olup da zekat vermeyenlerin büyük bir günaha girdiği, vebal olduğunu anlıyoruz. Efendim, mesela zekatla alakalı bir ayette Tevbe suresi yüz üçüncü ayette şöyle diyor. Huz min emvalihim sadakaten tudahiruhum ve tuzekkihim biha. Onların mallarından sadaka al, yani zekatı al. Bununla onları temizlersin, onları arıtıp yüceltirsin. Yani zekat versen de olur, vermesen de olur değil. Zekat kurum, kurumsallaşmış bir ibadet aslında. Devlet, devlet eliyle e, yerine getirilirdi. Zekat toplama memurları vardı. Sarf edildiği yerler Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin bu biraz önceki ayetini okuduğum surede altmışıncı ayette belirtiliyor. Malı, zekatın kelime manası temizlemek. Temizliyor. Zekat iki türlü temizlik yapıyor. Bir, zekat veren kişiyi manen temizliyor, arındırıyor, arındırıyor. İki, malı temizliyor. Ee, mal pis olur mu hocam? Olur. Hadis-i şeriflerden onu anlıyoruz. Ee, zekatı çıkarılmayan mal, içinden fakirin hakkı olan zekat çıkarılmadıysa, zekat çıkarılmayan mal pistir. Evet. <coughs> Muhterem arkadaşlar, bin iki yüz dokuz numaralı hadisle devam edelim. Bildiğimiz bir hadis. Şöyle diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş şey üzere bina edilmiştir. <coughs> Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ee, birincisi kelime-i şehadet. Ben şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür demek. İkam-ı salah, namaz kılmak ve ita-i zeka, zekat vermek üç, ve haccil beyt, hac etmek dört, ve savmi Ramazan, Ramazan orucunu tutmak. Evet. İslam'ın şartı beş sözü buradan geliyor. Bu buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş şey üzere bina edilmiştir. Yani İslam binasının beş sütunu var. İslam binasını ayakta tutan beş sütun. Müslümanlardan bu beşi de olacak. İki, zaten e, hacla zekat mali bir ibadet bir yönüyle. Yani zekat zaten mali. Hac ise hem bedeni hem mali bir ibadet. Şimdi İslam'ın şartı kaç? Beş. Diyoruz ki namaz var mı? Yok. Efendim, zekat var mı? Yok. Durumum iyi değil. <coughs> Hac var mı? Hac da yok. Durumum iyi değil. Oruç var mı? Oruç da tutamıyorum. Tutmuyorum, tutamıyorum. Mübarek İslam'ın beş şartından dördü yok. İslam'ın şartı bir oluyor sana göre o zaman. Hiçbirini yerine getirmiyorsun. Evet, meşru mazeret dolayısıyla getirmeyenler, onlar zaten konumuz dışında değil mi? Hastalığın sebebiyle oruç tutamayanlar, mali gücü olup da olmayanlar zekat vermiyor, hacca gidemiyor. Ama mali gücü olduğu halde zekat vermeyen, sağlıklı olduğu halde oruç tutmayan, efendim e, zekat vermeyen, hacca gitmeyen bir kuru kelime-i şehadet kalıyor geriye değerli kardeşlerim. Evet, bu İslam binasının beş sütununa da dikkat etmek lazım. Bu sütunlar birer birer kırılırsa İslam yıkılır. İslam diye bir şey kalmaz. Evet. İnfak konusu geniş bir konu. Çatı bir kavram demiştik daha önce. Zekat da bir infak türüdür. <coughs> Kur'an-ı Kerim'de وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ diyor ki Allah rızası için her ne harcarsanız, infak ederseniz muhakkak Allah onun karşılığını verir. Yani Allah için bir şey harcadığın zaman görünürde eksilmiş oluyor. Allah da diyor ki فَهُوَ يُخْلِفُهُ onun yerine başkasını koyar diyor Allah. Artırır. Yerini doldurur. Değil mi? Zekat verdikçe artan bir ibadet. Veriyorsun, Allah artırıyor. Görünürde eksik olsa bile, eksilmiş olsa bile zekat öyle bir ibadet ki verdikçe ne yapıyor değerli kardeşlerim? Efendim artıyor. Muhterem arkadaşlar, bir sonraki hadisle devam edelim. <clears throat> Uzaktan sesini duyup ne dediğini anlayamadığımız, saçı başı dağınık bir adam Resulullah'a geldi diyor sahabeden Talha İbni Talha bin Ubeydullah. Resulullah'a yaklaştı. Bir de baktık ki İslam'ın ne olduğunu soruyor. Bunun üzerine Efendimiz İslam'ı anlatıyor. Bir gün bir gecede beş vakit namaz kılmandır buyurdu. Adam, kılmam gereken başka namaz var mı dedi. Hayır, yok. Nafile olarak kılarsan o başka buyurdu. Efendimiz devam etti. Bir de Ramazan ayı orucu tutmaktır dedi. Adam, tamam, gereken başka oruç var mı? Yani tutmam gereken Ramazan'dan başka oruç var mı? Adam bunu söyleyince Efendimiz, hayır yok. Nafile olarak tutarsan o başka dedi. <clears throat> Ravi diyor ki Talha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adama zekat vermesini de söyledi. Adam, vermem gereken başka sadaka var mı? Zekattan başka dedi. Hayır yok. Nafile olarak verirsen o başka buyurdu. Bu defa adam, bu söylediklerinden ne fazla ne eksik yaparım diyerek Resulullah'ın huzurundan ayrıldı. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bu adam eğer sözünde durursa, sözüne sahip çıkarsa kurtuldu. Ne anlıyoruz? İslam'ın bu ana sütunlarını, zekat, oruç, namaz, efendim, hac, bunları yerine getiren kurtulmuştur. Bunlar önemli. Bunlar yerine gelmeden kamil manada mümin olunmaz. Namaz kılmıyoruz, kılmıyor adam. Niye namaz kılmıyorsun kardeşim? Hocam namaz kılmıyorum ama şu kadar hayır yaptım diyor mesela. Sen namaz kılmadığıma bakma, benim kalbim temiz diyor mesela. İşte yani bir yapmadığı bir ibadeti, farzı bir başka şeyle şey yapmaya çalışıyor. Bir başka ibadetle, farz olmayan belki ibadetle değil mi? Telafi etmeye çalışıyor ki böyle bir şey yok değerli kardeşlerim. Devam edelim bin iki yüz on dört numaralı hadisle.
<clears throat> Diyor ki sahabeden birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Beni cennete götürecek bir amel söyle dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yetiştirdiği nesil, sahabe nesli öyleydi. Cenneti hedefliyorlardı. Hep Resulullah'a cennete götürecek ameli soruyorlardı. Değil mi? Şimdi bu biz de sorsak hepimiz cennet talibiyiz. Cenneti istiyoruz. <coughs> Değil mi? Cennetin müşterisiyiz de cennete götürecek amel yapmamız lazım. Bakınız sahabe-i kiram soruyor. Cennete götürecek amel söyle ya Resulallah dedi. Efendimiz dedi ki Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şey ortak koşmaz. Yalnız Allah'a kulluk, ona hiçbir şey ortak koşmak, koşmak yok. Namazı kılarsın, zekatı verirsin, akrabanı gözetirsin, sıla-i rahim yaparsın. Gördün mü? Cennete gitmenin formülü. Şirk koşma, namazı kıl, zekatı ver, akrabanı gözet. <coughs> Bir sonraki hadise bakalım değerli dostlar. Ebu, Ebu Hureyre hadisi bu. Bir adam geldi Resulullah'a dedi ki, ey Allah'ın Resulü, işlediğim halde cennete gireceğim bir amel söyle. Yani bana öyle bir amel söyle ki beni cennete götürsün. Ey Allah'ın Resulü dedi. Efendimiz cevap verdi. Allah'a hiçbir şeye ortak koşmazsın. Ona şirksiz kulluk edersin. Farz namazları kılarsın. Farz olan zekatı verirsin. Ramazan'da oruç tutarsın. Hadisin üç maddesi yukarıdakiyle aynısı. Son maddesi Ramazan orucunu tutarsın. <coughs> Değil mi? Bakınız Ramazan orucu da cennete götürecek amellerden bizi. Değil mi? Şimdi şöyle bir sokağa çıktığımız zaman hepiniz gözlemliyorsunuz. Ramazan gününde Müslüman memlekette öyle caddeler, sokaklar var ki hiç Ramazan uğramamış, Ramazan teğet geçmiş, Ramazan ayı mı, oruç ayı mı hiç semtine uğramayan insanlar var değil mi? Üzülüyoruz onlar adına. Böyle fösür fösür sigara içenler, çay içenler, oho. Şimdi bazen düşünüyor insan ya bunlar hangi tanrıya inanıyor acaba diye düşünüyor. Kendi kendime düşünüyorum ben. Yani bizim inandığımız Allah bize Ramazan'da farz, orucu farz kıldı. Değil mi? Müslümanlara Ramazan ayında oruç farzdır. Orucu Müslümanlar tutar. Evet.
Eh, Hoca Efendi öyle İstanbul'un meşhur vaizlerinden rahmetli olmuş şimdi. Bir kitapta okudum, öyle vaaz ediyormuş. <coughs> Ramazan ayında Ramazan'ın orucun önemiyle alakalı. Bir gün kürsüye çıkıyor öğlen vaazında, Ramazan'da diyor ki, muhterem cemaat, öğlen diyor sohbete vaaza gelirken camide ne oldu biliyor musunuz diyor. Cemaat pür dikkat dinliyor. Tam abdest aldım evin kapısından çıkacakken bizim hatun bir feryadı fikanı, bey yetiş, yetiş diye mutfaktan bağırmaya başladı. Ben hemen de ayakkabımı giymemiştim, içeri koştum, mutfağa koştum. Bir baktım hatun mutfakta. Ne oldu hatun, ne oldu dedim. <coughs> Bey daha ne olacak dedi. Kediyi gösterdi. Bak kedi bizim iftarda yiyeceğimiz pidelerimizi yiyor dedim. Dedi bana diyor bizim hatun. Allah iyiliğini versin hatun. Dert ettiğine bak diyor ya. Bu bir pide ya, akşama yine alırız, daha iftara çok var. Yesin, önemli değil dedim diyor. Muhterem cemaat diyor. Hanım dedi ki bey derdim o değil. <coughs> Bak Ramazan günü kedi oruç tutmuyor. Ona üzüldüm dedi bana diyor. Hatuna dedim ki Allah iyiliğini versin hatun. O kedidir. Kediler oruç tutmaz dedim ona diyor. Evet. Değerli kardeşlerim, işte bu hadisin sonunda da ne anlıyoruz? Bizi cennete götürecek amellerin içinde oruç da var. Şimdi bu Ramazan günü alenen meşru mazereti olmadığı halde oruç tutan kardeşlerimize şöyle bir mikrofon uzatsak, şöyle desek ki, kardeşim cennete gitmek istiyor mu desek ne cevap alırız? İster. İster, ister yani. Ama cennet öyle paldır küldür gidilen bir yer değil. Salih amellerle gidilecek. İmanla ve salih amelle gidilecek. Tombaladan cennet yok. Kurayla böyle paldır küldür cennet yok aziz kardeşlerim. Bak Efendimiz kızı Fatıma'ya da öyle diyor değil mi son nefesinde? Ey kızım Fatıma, babam peygamberdir diye gevşeme, güvenme. Allah istemese sana hiçbir şey yapamam. Sen secdelerinle cenneti kazanmaya bak. Secdelerin, secdelerinle, ibadetinle, kulluğunla bana yardımcı ol demeye getiriyor. <coughs> Evet, kızı Fatıma bile böyle. Muhterem kardeşlerim, bir hadis daha okuyalım, bitirelim.
Bu biraz uzun bir hadis. Oraya girmeyelim. Girersek çıkamayız çünkü. Evet. O yüzden burada virgül koyalım, toparlayalım mevzumuzu. Demek ki değerli dostlar, <coughs> hedefimiz Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak. Değil mi? Hedefimiz cennet. Öyleyse cennete götürecek ameller yapacağız. İşte zekat bunlardan birisidir. Malımızı biriktirmekle bir cennete gidemeyiz. <coughs> Malımızı infak ederek, infak tünel demek değil mi? Malımızı infak ederek dünyadan ahirete tünel açmış oluyoruz. Dünyadan ahirete tünel açmak yanında biz kendi tarafımızdan fakirin gönlüne de bir tünel açmış oluyoruz. İnce bir anlamı da var. Tünel yer altında olur, değil mi? Gizli. Sadakaları da gizli vermek esastır. Fakiri incitmeden, rencide etmeden. <coughs> Evet. Değerli dostlar, işte Ramazan ayındayız. Ramazan da böyle. Ee, Ramazan ayında diyor ki ben niyet etmedim diyor. Ne yapmam lazım? Niyet etmedim, ne yapmam lazım? Diyeceğiz ki bir gün kaza edersin. Bilerek oruç tutmuyorsun, mazeretin yok. Bir gün kazayla kurtarırsın. Da Ramazan gününde bilerek oruç tutmamanın ahirette acayip bir karşılığı var. Ramazana, oruca hürmetsizlik var. Allah'a isyan var. Hiçbir kaza aslın yerini tutmaz, bir de o var. Hiçbir kaza aslın yerini de tutmaz. Evet. O yüzden Ramazan günü tutmadığın bir gün orucu, Ramazan'dan sonraki bütün aylarda full oruç tutsan bile Ramazan'ın bir günlük orucuna denk değil aziz kardeşler. O kadar önemli yani. Çok rahat oruç tutmayanlar duyuyoruz. Başım ağrıyor, oruç tutmuyor. Oruç diyor ki hastayım hocam, ne vereceğim diyor. Oruç tutmayanların hemen para, para ile, fidye ile orucu telafi edeceğini zannediyor. Böyle bir şey yok. Oruç şer'i olarak tutamayanlar, mazereti olarak tutamayanlar Ramazan'dan sonra kaza edecekler. Tutma ihtimali olmayanlar, kaza etme ihtimali olmayanlar fidye verebilir ancak. Evet. Evet, bu akşamki yine vaktimizi açtık. Hakkınızı helal ediniz. Bakalım şöyle bakalım. Selam verelim bizleri takip edenlere.
Evet, Yunus Emre Özmen selam olsun hocam. Ahmet hocama selamlarımı ilet. Fuat Erdoğan kardeşim. Viyana'da cuma ve bayram namazlarını daha kıl-, kılınmayacak. Vakit namazlarına müsaade edildi. O da on metre ve bir kişi. on metre cami, cami kaç metre ki hocam? bir metre yeter ya, on metre ne ya? Bizim bin kişi sığdırdığımız camiye yüz kişi sığar o zaman. Evet, o camiye bin kişi sığdırıyorduk cuma namazı kılarken. Fuat Erdoğan kardeşime selam ediyoruz Viyana'ya. Şükrü Artık hocam, Kavaklı'ya selam olsun. Mehmet Akdoğan hocam selam olsun. Milli Eğitim Müdürümüz. Samsun'daki değil hocam. O, o Hacı Mehmet. Resulhan Leyla Kaplan selam ediyorum. Hasan Aslan hocam Aydoğmuş Dere'den izliyor. İsmail Güler kardeşim Kapı Suyundan selam olsun. Zekeriya Güney selam olsun. İyi iftarlar, hayırlı iftarlar. Evet, Erbil hocam selam olsun. Kapı, e, tekke önüne. Sevde Sudi'ye selam ediyoruz. Gözlerinden öpüyoruz. Ersan hocam selam olsun. Esentepe mahallemize. Tuncay Kaplan selam ediyorum. Hayırlı iftarlar. Muhtemelen çay içiyorsunuzdur şu anda. Ben daha bir bardak, ikinci bardağı bitirmek üzereyim. <clears throat> Evet. İkinci bardak bitiyor. Mehmet Küçük hocam selam ediyorum. Çaylar bitmemiştir muhtemelen. Muhammed hocam, Muhammed Ali Aksu selam olsun. Hayırlı iftarlar. Nurullah hocam, yarın canlı yayında sizde miyiz? <clears throat> Selam olsun. Bilmiyoruz. Bir yerden canlı yayın olacak. Allah nasip ederse. Berat hocam selam olsun Kaleköy'üne. Şadan Hınç kardeşimiz yine bizimler. Evet. Cümlenize teşekkürler, teşekkürlerimi iletiyorum. Allah oruçlarımızı kabul eylesin, fitrelerimizi kabul eylesin. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki canlı yayınımız Allah nasip ederse yarın saat on birde inşallah. Saat on birde sizi bekliyoruz. Allah hepinizden razı olsun diyoruz. Bu akşam yayınımızı kapatalım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.